Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anılcan. Bu bölümde sizler merhaba arkadaşlar. Agalar Oyunda TR'nin geri dönüşüne Samet'le birlikte yeni şeyler yapacağız. Yeni yenilikler. Sadece Samet'le birlikte devam edeceğiz. Yanımda da Samet var şu an Facebook konuşmasında. Aga, ne yapıyorsun?
İyidir aga.
Arkadaşlar, kanala yeni isim düşünüyorsanız yeni isim ne olabilir yani? Yeni isim görüşlerinizi de söyleyin yani. Bayağıdır kanal devam etmiyorduk. Kanalı bıraktık aslında.
Arkadaşlar uzun zamandır kanalda değildik. Kanka buyur sen devam et konuşmana.
Kanalı bıraktık aslında ama devam etmeye karar verdik. Benim ana kanalıma gerçekten iyicene devam edeceğim. Bu kanalda haftada bir video atmayı düşünüyorum yani Samet de atacak. Bu kanalda devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yani en son attığım Skyblock Minecraft Pocket Edition Teşkola yani kuzenim Furkan'la birlikte attığım en son Skyblock videosu <clears throat> oradan itibaren kanalı bırakmıştım. Size de duyuramamıştım. Videosunu da çekememiştim. Ama arkadaşlar <clears throat> Anıl'la Berat da bıraktı ve benim sonra aklıma şöyle bir şey geldi. Ben niye bırakıyorum ki bu kanalı dedim. Yani o kadar 100 115 116 abone getirmişsin, emek harcamışsın. Biz de dedik 3 kişi devam edelim. Kanka. <clears throat>
Arkadaşlar, işte böyle kanala devam ediyoruz. Bu videoda bir like patlaması gelirse çok sevinirim. Bilgisayardan seriler gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, return, comeback, comeback. İşte bu. Comeback.
Korku videoları gelecek. Korku oyunları, Minecraft haritaları gelecek arkadaşlar. Senin başka söyleyeceğin bir şey var mı Samet?
Kanka vallahi yok. Yani dediğiniz her, arkadaşlar gerçekten istediğiniz serileri, oyunları, her şeyi yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve yani dediğimiz gibi bu comeback'in dönüşüne, return'ün dönüşüne deli bir like patlaması gelirse gerçekten bizi çok sevindirirsiniz.
O zaman arkadaşlar burada video bitirelim.
Kanka benim sözüm bu kadar.
İyi günler, iyi günler.
Ve bay bay.
Abone olmayı unutmayın.